Gel vatandaş gel. Biz de kahve isminizi yazıyoruz, gelin. Bugün kendi kahve dükkanımı açıyorum. Evet, yapacak başka iş kalmadığı için artık sonunda geldik, kendimize bir tane de kahve dükkanı açtık bak. Arkaya ikişer tane masayı yatırdım. Hemen böyle dükkanın önünde ferah, nezih, mis gibi bir sokak bak. Bu sokağın kirası var ya, o kadar pahalı ki anlatamam yani. Gelin bakalım. Müşteriler şimdi gelmeden önce benim sanırım önce bir kahve yapmayı öğrenmem lazım. Evet. Kahve yapmayı bilmeden kahve dükkanı açmış olabilirim. Burada ne var? Abi hiçbir şey yok stoklarımızda ya. Poğaçayı böreği falan koysaydık bari buralara. Neyse kapatın kapıları, kapatın. Kapatın lan. Heh, tamam. Hemen şuradan. Şöyle buraya bir de ofisimi açtım. Burada her şeyi yapacağız. Faturalarımızı ödeyeceğiz. Kahve alacağız. Önce dükkana birazcık süt falan alalım şimdi bak. Hiç malzeme yok. Ama 300 dolarım var yani. 300 dolara var ya ne kar ederiz. Oha! Bu ne lan? Süt mü bu? Ne bu? Kahve mi? Kahve. İki tane kahve 33 dolar mı? Oğlum biz bundan nasıl kar edeceğiz böyle? Neyse aldık artık. Birazcık da bardak alalım. Bardağa isimlerini yazacağız insanların. Şöyle. Tamam. Abi alamıyorum. Ha, biraz süt alalım. Şimdi sütlü kahve isterler. Güzel. Şöyle şurup alalım. Şurup. Abi kahvelerin güzelliği bu zaten bu şuruplardan geliyor. Ha, şöyle Hindistan cevizi, Hindistan cevizi. Her şeyden alalım abi, her şeyden. Karamel, çikolata, macchiato, karamelato falan filan, çikolata isterler. Herkese her şeyden alalım abi. Paramız bitiyor. Şöyle poğaça börek de alalım biraz. Heh, croissant, şöyle muffin, sonra böyle havuçlu kek. Abi her gittiğimde kahveye bunlar vallahi bana giriyor bu arada. Çok pahalılar. Çikolatalı kek de alalım biraz. Tamam. Abi her şeyi aldık. Şu an faturalarımıza bakalım. Hiç faturamız yok çünkü dükkanı daha açmadık. Oo bak teras falan da alabiliyoruz kendimize ama 5000 dolar. Neyse şimdi hemen gidip sıfır bilgi, sıfır tecrübeyle ilk kahvemi yapacağım. Bak nerede benim malzemeler, o kadar aldı bak, hepsi burada. Ben bunu nasıl alacağım oğlum, çok yukarıda. Neyse ne diyor? Merhaba. Şöyle dükkanı müşteriler gelmeden hemen bir temizleyelim ha. Ver abi ver. Ben zaten market açmıştım biliyorsunuz. Marketten alışkınım. Bak buralara ne yaptınız abi, sıçtınız mı ya? Ha şöyle temizleyelim şuraları. Abi bu yerde ne işi var bunun? <clears throat> Benim dükkanımı kimse kirletemez oğlum. Benim kahve işimi kimse bozamaz. Kahve dükkanı açtım, mahallenin en iyisi olacağım. Gel vatandaş. Açalım hemen dükkanı. Abi şu sopayı buraya koymayalım şimdi. Orada kahve mave içerler. Hemen şunu şöyle şuraya koyalım. Heh, tuvaletimiz var mı? Vallahi tuvaletimiz bile var. Kapatalım abi kapıyı. Tamam. Gel vatandaş gel. Abi bizim malzemeler nerede ya? Şu kapıyı bir açabilir miyim? Kapıyı açın. Açın kapıyı. Abi kapıyı açsanıza. Nasıl çıkacağım ben bu dükkandan? Allah Allah. Açamıyorum. Müşteriler nasıl girecek? Gel kardeşim gel gel gel. Abo. Abi. Abi ben o kadar bardak, çanak, çömlek bir şeyler aldım. Nerede onlar? Bu notta yazıyordu. Arka bahçeye gelecekmiş. Dur kardeşim dur, girme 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 girme. Oğlum girme girme, daha malzeme yok. Ne yiyeceksin ne yiyeceksin? Oha futbolcu geldi lan. Abi nereye gidiyorsun? Abi tuvalete mi gidiyorsun? Dükkana sadece tuvalete gelmeye mi geldin? Ne? Allah Allah. Ronaldo sen misin? 7 numara kimdi ya? Bilen yazsın yoruma. Latte macchiato kruvasan. Hemen halledeceğim abi de. Abi dükkanın arka tarafına şöyle bir girelim. Açın abi, açın açın. Nerede lan malzemelerim? Oha burada vallahi. Ya hepsini gene dökmüşler yere. Abi benim bu kaderim ne ya? Bana mal getiren bütün herkes döküyor bunları. Ben şimdi bunları bir de Nasıl buraya yerleştir? Ne bu? Ha bunlar bardaklarım. Bardakları şuraya mı koysak? Nereye koyacağız bilmiyorum ki. Neyse burada dursun. Dur kardeşim patlama. Patlama, gelmeseydin girmeseydin dükkana. Ben sana dedim girme diye. Daha dükkanı hazırlamakla meşgulüm ya. Burada daha sütümüzü mütümüzü daha şeyinden çıkartmadık ya, sepetinden. Çık kardeşim dükkandan, çık. Çık lan, çıksana lan. Çıksana oğlum, çıksana. Allah Allah. Madem geldin gel bir işe yara yani, yardım et birazcık. Oğlum sepetim kaldı, alamıyorum ya. Sepetim kaldı orada ya. Allah kahretsin. Neyse yapacak bir şey yok. İyi iyi, kimse çalmamış. Bakalım arka mahalleye. Kimse var mı lan burada? İyi kimse yok. Buraya kimse giremez. Tamam. Şunları şöyle. Ha bunları sepetin içine koyamıyor muyum? <laughs> Vallahi koyamıyorum. Alıp elle mi götüreceğim? Allah, açtım yanlışlıkla. Kruvasanlar dökülecek ya. Neyse şu adama bari kruvasanını verelim. Kardeşim al, sen kruvasan istemiştin, al. İstiyor musun bunu hala? Alsan oğlum. Gerçi adama böyle verilmez ki bu. Bunu bir tepsiye mepsiye koymam lazım. Al ye. Oğlum sen kruvasan istemedin mi? İstemedin mi ya? Allah Allah. Ya yere düştü. İt herif. Nimetle şaka olmaz, tutacaktın onu. Neyse durun şöyle alıp şöyle şuraya koyalım. Tamam. Bekle abi, karamel neyin vardı senin? Latte macchiato, çikolata hemen getireceğim de. Ya ben bilmiyorum ki latte macchiato nasıl yapılır. Abi bu dükkan, yani bu kahve içine hiç girmeyecektik. Süpermarket gene neyse. Hazır ürün satıyorduk orada. Ben kahve yapmayı bilmiyorum ki. Ben kendi evimde filtre kahve bile yapamam lan. Neyse şu bardağı... Şimdi herhalde öncelikle bardakları açacağız. Tamam, bardakları açıyoruz bardağı. Buraya koyalım. Bu makine ne işe yarıyor acaba? Latte macchiato. Nerede latte macchiato? Aa, latte macchiato. Krema ve espresso. Şimdi espresso dediğin şey kahvedir herhalde. Kahveler dışarıda. Bu arada cidden kahveler hakkında hiçbir şey bilmem ben. Abi kahveler nerede? Ya kahveler nerede? O kadar kahve aldım. Vay. Abi depo varmış burada. Buraya koyacakmışız her yeri. Neyse tamam, öğrendik. Her şeyi oraya koyacağım şimdi. Ondan önce benim nerede kahveler nerede? Bu ne? Oo, kremalı kekler, pastalar. Ne bu? House Blend, Afrika Mtamu, Etiyopya, Kolombiya. Bunlar kahve mi? Abi şu herhalde kahvedir ya. Breakfast Blend. Nasıl yapacağız bunu ben bilmiyorum. <laughs> Ya birisi yardım etsin. Kahveden anlayan yok mu? Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Kimse öğretmedi bana bunları. Ver bakayım şu notu bir okuyalım. Allah Allah. Abi kahve yani bu kadar zor olamaz. Kahve dediğin alınır ve üstü böyle açılır. Açılsana. Allah Allah. Allah Allah, sıçtık valla. İlk günden zarar edeceğiz. Only the best. Sadece en iyisi. Evet dostum, sadece en iyisi biz. Sadece en iyisiyiz. Bu kahveyi nasıl yapacağım? <laughs> Nasıl yapacağım? Buna mı koyacağım? Koyamıyorum ki. Açılmıyor bile. Bu tuş ne işe yarıyor? Bu tuş ne işe yarıyor? Bunu buraya koysam. Ya bu direkt kahve yapması gerekmiyor mu bunun? Aa, yere düştü bu da. Ağlayacağım şimdi. Ha ben kahve sipariş ettim o kadar. Kahvelerim nerede? Bunlar ne? Burada süt var. Kakao var. <laughs> Allah'ım. Ağlayacağım şimdi. Bu dükkanı hiç açmamam gerekiyordu bence. Bu ne? Kek. Bu değil. Bu da kek. Bu ne? Bu da kek. Allah'ım her şey kek. Ya bardaklarım açıldı. Bari şunları alayım da içeri götüreyim. Gel bakayım.
Şimdi yani ne kadar... Aa gitti. Abi özür dilerim. Ya ne yapayım? Daha kahve yapmayı öğrenmedim ki ben. Neyse durun. Şimdi öğreneceğiz abi. Sorun yok. Şimdi benim öncelikle kahveleri açmam gerek. Bu kahve olduğuna emin miyiz bunun ya? Kahve misin sen? Nesin sen? House Blend Coffee. Wool Bean Coffee. Latin Amerika kahvesiymiş bu. Şimdi bunu nasıl bunun içine sokacağız? Ben şimdi onu bir öğrenebilsem. Allah Allah Allah. Abi kahve yapmak bu kadar zor bir şey miydi ya? Kahve yapmayı bırak. Bunu ne yapayım? Ağzıma mı sokacağım? Nasıl açacağım ben bunun kap şeyini? Alt tarafı jelatini yırtacağız ya. Ben bir tane jelatin bile yırtamadım. Abi kahve almadım mı yanlışlıkla? Gideyim bir daha alayım bilgisayardan bari. Burası tuvalet. Buradan alamam. Benim ofisim nerede? Ha burada. Kesin bir de param bitmiştir. 24 dolarım kalmış. Var mıdır 24 dolara kahve? Abi kahve evet içerideki işte. Ben bundan aldım bir sürü. Aldım bak 7 dolarım kaldı, tamam mı? Bu ne? Yazıcı simgesi var. Allah kahretsin. Al işte vazo da kırıldı. Uçağı da alacağım şimdi, atacağım dışarıya. Ulan Allah kahretsin. Aha kahve geldi. Vallahi geldi kahve. Vallahi geldi. Abi buradan açınız yazıyor. Oğlum o zaman o diğerleri ne? İçeridekiler süs mü yani? Buranın da ağzına sıçtık ya. Neyse şunu bir dakika şimdi açıyorum. Vallahi açtım. Kahve çekirdeklerini dolduralım abi. Aha tamam. Bu kadar doluyor mu daha? Ha doluyor vallahi doluyor. Doğru yere mi koyuyorum bilmiyorum ki. Tamam bu kadar yeter sana. Sana da koyayım biraz. Sana koyabiliyor muyum? Yok. Nereye koyabiliyorum ben bunu başka? Yok bir tek sana koy. Tamam abi sana koyalım. Aa, doldur abi misler gibi doldur doldur doldur. Tamam bu kahve bize bir gün yeter. Şimdi inşallah ilk müşterimiz bizden çok komplike bir şeyler istemez. Abi bak. Abi sen mi gene? Ne olur gel. Gel bu sefer vereceğim madde kafaya atom maka kokonu. Aa vallahi geliyor. Buyurun buyurun buyurun. Ne istiyorsunuz? Abi vallahi sen de futbolcusun galiba gerçekten ya. Bu 7 numara hangi futbolcu? Ne istiyorsun abi? Gel mekanın arkasında sana yer ayarladım. Şu masalar falan da reçineli yani. Nereden baksan 10.000 dolar lan. Evet pumpkin latte hemen getiriyorum beyefendi. Öncelikle şunu yerden alalım. Üfleyerek temizleyelim. Pumpkin latte, krema, espresso, pumpkin şurup. Hemen şimdi şuradan espresso... Ya yere düşme lütfen. Lütfen yere düşme kardeşim. Şimdi bu geldik zor kısmı arkadaşlar. Bu makine nasıl çalışıyor? Bunu böyle koyuyorum. Bastım tuşuna. Verin, doldurun. Aha, şimdi bu kahve öğütücü, tamam. Kahveyi öğüttüm. Nereye takacağım bunu? Nereye? Hayır! Öğüttüm, kahvem düştü. Gene mi? Öğüttüm kahvemi aldım. Nereye götüreyim kahveyi ben? Abi ben bu kahveyi nereye götüreceğim? Ya işler daha da karmaşıklaştı. Bu makine ne mesela? Sen burada mısın? Seni buraya takamaz mıyım? Niye takamıyorum? Ah vallahi bunun içine koydum. Bardak. Bu bardak. Bu nereye? Bu buraya mı? Abi vallahi bilmiyorum hiç. Her yer her yerde. Her şey her yere giriyor. Bunun içine dökül bari. Neyse pumpkin demiştik değil mi? Biraz pumpkin spice koyalım hadi. Böyle mi koyacağım? <laughs> Ya nasıl koyacağım? Ya geç bakayım şuraya. Su yok mu su? Dükkanda su yok ya. Arkadaşım. Aha kahve var içinde biraz bunun. Nasıl oldu bu? Nasıl geldi o kahve içine? Böyle mi geldi? Şu an var ya ne yaptım hakkında hiçbir bilgim yok ya. Allah Allah. Şunu iyice ağzına kadar doldurayım bakayım. Belki full dolu olması gerekiyordur. Tamam bu kadar doldu bu. Şimdi bunu nereye koyacağım? Buraya mı?
Buraya mı? Hangi Allah'ın cezası makine? Burada musluk bile yok, su bile yok. Abi gelme, vallahi gelme. Biri daha gelmiş. <laughs> Aa, ağlamak istiyorum. Nasıl yapacağım ben bunları? Aha oldu. Bir şey oldu. Ne olur olsun kahve hadi. Hadi aktığını göreyim o kahvenin. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi lütfen. Bu makine ne mesela? Daha bunu da öğrenemedik. Abi tuşuna basıyorum hiçbir şey olmuyor sana. Neden abicim neden ya? Dibinde biraz kahve var ama. Koysak bu yeter mi ya? Koyamıyorum ki bunda. Dur dur yapacağım şimdi yapacağım. Dur sen burada durmaya devam et. Siz burada durun. Bu kahve herhalde. Ah oluyor. Vallahi yapıyorum kahve. Kahve. Şimdi seni buraya koyacağım. Tamam. Şimdi abi pumpkin latte isteyen adam kesin gitmiştir. Bak vallahi gitmiş. Bak bu da gidiyor. Sen latte istiyorsun bak düz latte. Sonunda be düz latteyi nasıl yapacağım? Espresso ve süt. Çok kolay. Dünyanın en kolay şeyi. Bunu yapamıyorsam dükkanı kapatıp gideceğim. Gel abi. Süt verin. Süt. Hadi süt. Ha. Ha, süt. Tamam. Şuradan kahve. Kahve çok iyi. Bitti mi bu kadar mı? Vallahi bu kadar. Ablacığım. Ablacığım buyurun latteniz. Şimdi sana bunu böyle versem sen ağlarsın. Hemen şunu ben şunu kruvasanı al abi. Heh. Buyurun. Buyurun. Lütfen için. İçiyor musunuz? Oldu mu? Oldu herhalde. Tamam. Sen ne istiyorsun? Mini latte çikolata kek. Abicim bizde mini latte yok ki. Mini latte ne ya? Ha mint latte. Tamam mint latte. Espresso milk şurup. Yaparız abi. Yaparız abi. Bu bardak. <laughs> Bardak verin. Heh. Tamam. Espresso. Bitti mi espresso? Bitmiş. Bundan versek? Oldu. Ama bu simple coffee oldu. Olmadı bu. <laughs> Aa, bunu kendim içeceğim. Espresso lazım. Ver abi. Allah boşa akıyor ya bu da. Hemen espresso. Espresso hadi. Tamam hadi. Bu espresso mu? Espresso tamam. Milk. Espresso milk. Bir de mint. Mint nerede? Oğlum o kadar gittik aldık. Bu değil. Bu da değil. Kesin dışarıda. Abicim 2 dakika bekle hemen getir. Abi nereye gittin? Ya sana yaptım ben onu şerefsiz adam. Bak bu mutlu ayrıldı güzel. Paramızı verdi herhalde. Abi mint nerede? Mint nerede? Ben ona o kadar para verdim. Bu mu? Bu ne? Bu vanilya tozu bu. Bu değil. Bu ne? Bu da kakao tozu. Bu da değil. Abi nerede? Ya sütün kapağını açtım. Dökeceğiz şimdi sokağa yanlışlıkla. Abi bizde nane kalmamış. Kusura bakmayın. Aa burada mı lan yoksa? Aa vallahi buradaymış ya. Ver abi naneyi de. Hemen naneyi de sıkalım abi. Sık abi sık. Oldu mu? Vallahi oldu ha. Vallahi bunu sipariş vermediğinizi biliyorum. Yapacak bir şey yok. Ben içiyorum oğlum. Tamam. Sen ne istiyorsun? Cappuccino ve tarçınlı kek. Abi şu dükkanı bir kapatıyorum bak. Bir öncelikle ben bu şartlar altında çalışamam, tamam mı? Şöyle şurayı bir düzeltmem gerekiyor. Şöyle. Heh, şöyle. Şimdi bu abla yeni geldi, onu biliyorum. Bu ablaya bakalım biz. Mint latte. Oğlum demin buradaydı. Ben onu nereye attım? Vallahi demin yapmıştım. Abi nerede o? Yere mi attım ben onu? Nerede? Bu mu mint latte? Abla şanslısın vallahi, mint latte var ha. <laughs> Vallahi yerden yeni aldım. Abla buyurun, hemen sizin için çok hızlı bir şekilde yaptık. Afiyet olsun. Vallahi sana da bir tane cappuccino ve tarçınlı kek vereceğim. Cappuccino nasıl yapılıyor cappuccino? Krema, espresso, milk. Tamam abi. Kremayın nasıl olduğunu hiç bilmiyorum nasıl yapacağımı. Ama bir şekilde yapacağız.
Öncelikle simple coffee istemiyorum. Hemen bir espresso yapalım. Espresso. Ya nereye gitti? Buradaymış, tamam. Espresso. Sütümüz burada. Bana bir de krema lazım. Şimdi krema nasıl yapılır acaba? Acaba oh, bu ne? Acaba buradan krema çıkar mı? Şöyle espresso, süt. Şuna bassam böyle. Krema olur mu? Krema bulmam lazım. Krema. Krema satın almam gerekiyor. Dur abi, hemen halledeceğiz. Nerede benim dükkan? Bu ne yerdeki şey? Krema mı? Hayır değil. Krema alalım. Nereden alacağım krema? Krema, krema, krema. Nerede krema? Ya krema yok ki burada. <laughs> Çok zor. Oyunu kaydedelim bari. Ah! Abi burada her şeyi nasıl yapacağım yazıyormuş. Kremayı nasıl yapıyoruz? Krema. Yazmıyor. Her şey yazıyor. Krema yazmıyor. Abi. Tamam, kremayı nasıl yapacağımı öğrendim abi. Şimdi müşteriler gitti. Ben şimdi kremayı nasıl yapacağımı biliyorum bak. Şunu ben kendim içeceğim. Burada bak sütlü lattem var hazır. Biri gelirse veririz, tamam mı? Şimdi kremayı yapmak için önce bardağımı alıyorum. İçine birazcık süt koyuyorum. Ha. Sonra bu sütü şuraya koyup basıyorum tuşuna. Olmuyor. Allah kahretsin. Bu mu lazım? Bu mu lazım? Oldu mu? Hala süt bu. Krema olur musun artık lütfen? Ya kahve mi lazım bunun içine? Kahve mi koyacağım? Ne oldu? Hadi krema olsun lütfen. Ya milk latte oldu. Ben kremayı nasıl yapacağım? Vallahi ağlayacağım şimdi ya. Abi ablacım sen de kalk git, kapatıyorum dükkanı. İçiyorsan iç ya latteni. Bir saattir duruyor orada be. Açıyorum lan dükkanı, gelin. Tamam açtım dükkanı, gelin. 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 Elimizde ne varsa odur bak. Başka bir şey vermem. Elimizde ne varsa onu vereceğim. Burada ne var abi? O kadar acıktım ki bu arada. Benim canım çekti. Bunları gerçek hayatta yemek istiyorum şu an. Nom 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 nom. Bu ne lan? Aa, bayatlıyor mu bu? Yok artık. Yok artık. Vallahi bayatlıyor. Ne yapalım? Şuraya koyalım bari. Şurada dursun. Herhalde buraya koymak gerekiyor normalde. Bunu atalım şöyle. Buyurun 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 güzel ablacığım. Siz ne istiyorsunuz? Size ne verelim? Ablacığım ne istiyorsun ablacığım? Bak. Mutlu müşteri. Parayı nereye ödüyorsunuz acaba? Ben sizden para almıyorum ama. İçiyorsunuz gidiyorsunuz. Abla ne istiyorsun? Pumpkin latte. İşte bu. İşte bu. Hazır lattem nerede benim? Aa, latte burada. Latte burada. Aa vallahi burada. Bir de pumpkin karamel mi bu? Karamel bu. Bu olmaz. Pumpkin neredesin? Sen pumpkin misin? Sen bal kabağı gel buraya. Ha. Ah, şöyle fıs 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 fıs. Niye çalışmıyorsun? Oldu mu? Olmadı. Hadi daha ne kadar sıkacağım hadi. <laughs> Olmuyor. Hayır, yere düşürdüm bir de. Bu oyundan nefret ediyorum. Ya içine daha ne kadar doldurayım ya? Ya bu pumpkin artık yani. Üstüne yazmıyor bile pumpkin ya. Al lan pumpkin latte al. Al pumpkin latte bu. Sen ne istiyorsun? Çikolatalı kek. Ben şimdi göstereceğim sana çikolatalı keki. Allah'tan vermesi çok kolay. Yani çikolatalı kek dışarıda maalesef abla. Çikolatalı kekim olduğuna eminim buradan bir yerden. Bu değil. Bu da değil. Vallahi ben sana şey vereceğim abla. Bir tane çilekli ekstra yanına vereyim. Sana çilekli ve havuçlu vereyim. Yok çikolatalı, ne yapayım ya? Al yiyorsan ye be. Al bu da çileğin. Sen ne istiyorsun abi ya? Kruvasan ve mint latte. Abi kruvasanını veririm. Latte matte bizde içecek mi içecek yok. Bıktım ya.
Demin ki karıya getirdim latteyi beğenmedi ya. Al. Al kruvasanını ye. Sonra git buradan. Şuraya bak, ayağını pasıyla, kirliyle, çamuruyla gelmişsin buraya. Dükkanı kirletiyorsun ya. Bak kirlenmiş işte her yer. <gasps> Vallahi bu dükkan batacak. Bana acil yani eleman falan lazım. Ben tek başıma işletemem ki burayı. Arkadaşlar kahve yapmaktan anlayan varsa lütfen yardıma gelsin. Yer silmek, kahve yapmak, bu işleri bilen biri var mı? Ne olur yardıma gelin. Buyur abi, sen ne istiyorsun? Double espresso. Abi dünyanın en kolay içeceği. Hemen yapıyorum. Bu ne lan, latte? Oğlum bunun içine biraz mint koysam mint olur mu bu? <gasps> Mint latte! Abicim! Kim istiyordu lan onu? Kim istiyor mint latte? Aa sen istiyordun, al bakalım. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu bu? Vallahi oldu. Tamam sen ne istiyorsun? Double espresso değil mi? Tamam hemen yapayım abi. Double espresso yapmak çok kolay zaten. Bunu buraya koyuyorsun. Bunu alıyorsun. İçine kahve koyacaksın. Kahvemiz yok. Kahve. Kahve yok. Kahve. Kahvemiz bitmiş. Olabilecek en kötü şey oldu. Bir kahve dükkanının belini kemiği kahvedir. Hemen kahve sipariş etmem gerekiyor. Kahve. Kahve. Ver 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 bir tane ver. Zaten bir tane kahve alabiliyorum sadece. O kadar param yok ki. Geldi, ver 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 ver. Kahveyi ver. Ver kahveyi. Yanlışlıkla yere dökmeyeyim bunu. Abicim çok az bekle. Hemen getiriyorum. Kahvelerini öğütüyorum abi. Ha şöyle tamam. Hop. Hemen geliyor. Extra shot'lı. Double shot. Espresso. Mamma mia. Red eye verdim yanlışlıkla. Double espresso bu değil mi işte? Espresso espresso ya. Bak espresso espresso. O zaman bu niye red eye oldu? Nasıl yapacağım ben espressoyu espressoya? Nasıl karıştıracağım? Kahve olmayı verseymiş. Direkt espresso olsaymış sadece. Ne oluyor bu buna koyunca? Bu sadece espresso olmayacak mı? Ne bu? Espresso tamam. Bunun şimdi yanına bir tane daha espresso yapayım. Al bu da espresso. Espresso espresso. Al double espresso işte. İki tane espresso double espresso olmuyor mu? Olmuyor mu ya? Ben mantıksız mı düşünüyorum? Oluyor mu? Al bakayım. Vallahi oldu işte. <laughs> Buna mocha ile chocolate cake istedi. Chocolate cake yok, yapacak bir şey yok. Sen ne istiyorsun? Coffee with milk. Oo güzel. Güzel. Kahve burada. Kahveyi aldım. Bardağa koydum. Üstüne birazcık da sütümü çaktım. Vallahi var ya bugün fenayım. Bugün fenayım abi. Hayır. Allah çabuk dökülmeden. Dükkanı kapatmama gerek kalmadı. Arkadaşlar benim dükkanıma gelip kahve içer miydiniz? Şimdi doğruya doğru. Doğru söyleyin şimdi bak. Sen git ya. Çikolatalı kek istemişsin. Nereden bulayım ben sana çikolatalı kek? Bak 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 bak. Çilekli olanı yemiş bir de. Lan madem beğenmedin niye yiyorsun? Gördüğünüz üzere mutlu müşteriler mutlu mutlu ayrılıyorlar dükkandan. Ablacım sen de yediysen artık içtiysen kalk git ya. Tamam dükkanı kapatıyorum arkadaşım. Hadi çıkın gidin dışarıya. Çıkın. Hadi kapattım dükkanı. Kapan. Kapan. Tamam. Oh şimdi bak. Şöyle yani bir şuraya bir çeki düzen vermenin zamanı geldi abi. Kahve dükkanları her zaman böyle her şey her yerde oluyordu orada. Diyordum ki yani nasıl yani? Çok nizamiymiş halbuki. Her şey kendi olması gereken yerindeymiş. Şöyle. Mesela 50 tane bardak şeyi açtık biz yanlışlıkla. Kutusu. Hiç gerek yokmuş buna.
Bir sürü bardağımız varmış zaten. Açıkta. Şunları şöyle koyalım. Ha, bunu da hemen şöyle koyalım. Ha şöyle. Aa, çikolatalı kek buradaymış. Oğlum çikolatalı kek niye yeşil oldu? Abo! Oo, leş kokuyor. Çikolatalı kek bozulmuş. Çöp var mı? Vallahi çöp yok ama şuraya doğru sallayamadım ya. Neyse kalsın dışarıda. Ha, bu kekler de dışarıda. Bunlar da mı bozuldu şimdi? Ya bari sütü alayım şuradan. Bence bunlar bozulmamıştır ya. Bunu alayım şöyle. Alayım şöyle dolabın içine koyarım. Bak dolabın içindekiler misler gibi misler gibi. Hiçbir şey olmadı onlara. Ha şöyle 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 yerleştirelim abi. Ha şöyle, ha şöyle, tamam. Şunu şöyle aşağı at abi. Sen gel, sen de şöyle keklerimizi şöyle yapıştıralım abi şöyle çat çat çat. Şimdi çöpler buraya. Ay bu kruvasan da bok gibi olmuş, yeşil yeşil, iğrenç. Ha. Bu süt de bozulmak üzere. Şöyle vanilyalı şeyimiz. Sütümüz aşağıya. Şöyle karamelimiz. Abi valla yani başta ümitsizdim ama harbiden bu işi de çözdük. Gel vatandaş gel. Hadi son bir müşteri alacağım, kapatacağım dükkanı. Gel abi. Gel ablacığım, tamam sen gel, kapat. Kapat. Sen gelme sakın. Sen gelme. Sen gelme. Ablacığım ne istiyorsun? Şu an sadece sana çalışıyorum. Çünkü aynı anda birden fazla kişiye çalışınca mal oluyorum. Evet, ne istiyorsun ablacığım? Ne yapayım sana? Basit bir kahve ve çikolatalı kek. Hemen param varsa sana özel çikolatalı kek sipariş edeceğim. Şanslısın, param var. Hemen şuradan çikolatalı kekimi bir tane ablam için siparişini verdim. Hemen şuradan alayım. Evet, ablama çikolatalı kek burada. Hemen çikolatalı kekini şurada açalım. Şuradan bir tane alalım. Tepsimize koyalım. Bir de basit bir kahve. O da işte oh misler gibi kokuyor kahve. Onu da bu değil lan. Şöyle şuraya koyduk mu? Ah, şöyle. Simple coffee. Şu da şurada dursun. Bunu da şöyle güzelinden. Buyurun ablacığım. Abi yemin ederim oyunun başında o kadar ümitsizdim ki yani. Nereye gideceğimi bilmiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum, kime ne vereceğim bilmiyorum. Ama şu an gördüğünüz üzere öğrendik. Biraz dükkan dağınık. O kadar da oluversin. İyi, bu süt bozulmak üzere. Bak ama yani şuraya bakın, misler gibi toparladım bence. Bence son anda kurtardık işi. Hemen şöyle kahvemizi şöyle hazır edelim. Hı. Şuralarda hazır hazır dursun abi. Tamam. Ablacığım afiyet olsun. Teşekkür ederim dükkanıma geldiğin için. Size de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde hangi oyunları oynayalım? Restoran mı işletelim, berber mi olalım, artık ne istiyorsanız VR oyunlarını yoruma yazmayı unutmayın. Yan kanalıma da abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.